Adı Kader sevgili izleyenler, soyadı ise Güler. Ailesi Kader ona gülsün istemişti tabii. Ona bu ismi vermişlerdi ama ne yazık ki öyle olmadı. İki ay önce dünya evine giren genç kadın evinde ölü bulundu. Ölmeden önce yolladığı mesajsa ailenin cinayet şüphelerini arttırdı.
Daha kınası soğumadı. İki aylık evliydi. <laughs> Benim kızım öldü, kaderler öldü.
İddiaya göre şiddet görüyordu. Cesedi elektrik kablosuyla doğalgaz borusuna asılı halde bulundu.
Benim kızım öldü, kaderler öldü. Kaderler ölmesin. Benim kızım öldürüldü.
Ölmeden on dakika önce kız kardeşine mesaj attı.
Bir de en son işte bana bir şey olursa bunun tek sorumlusu Umut'tur, tamam mı diye kız kardeşine mesaj atmış.
Genç kızın ailesi kızlarının öldürüldüğünü öne sürdü.
Kızım kendini öldüremez. Ben bunda yüzde yüz eminim.
Esenler'de yirmi bir yaşındaki Kader Güler iki ay önce Umut Güler'le dünya evine girdi. Ancak çift anlaşamıyordu. Son zamanlarda Umut Güler şiddete de başvuruyordu.
Ya aralarında ufak tefek tartışma vardı ama son zamanlarda şiddetler vardı. İşte sırtına tekme izleri vardı.
Geçtiğimiz pazar günü Kader Güler evinde doğalgaz borusuna asılı halde ölü bulundu. Genç kızın öldüğünden ailesinin saatler sonra haberi oldu.
Saat üç buçuk beni aradılar. Onlarda kimse beni aramadı. Dayısını damadı beni aradı. Senin kızın dedi. Morgda dedi.
Şüphe üzerine kocası Umut Güler gözaltına alındı ama ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Kader Güler'in ölümü kayıtlara intihar olarak geçti.
Daha kınası soğumadı. İki aylık evliydi. <laughs>
Güneş ailesi ise kızlarının ölümündeki sır perdesinin aralanmasını istiyor.
Yani ben ondan ve ailesinden şüpheleniyorum. Ben bunun kesinlikle bir kadın cinayeti olduğunu düşünüyorum.
Ben kaynanasından şikayetçiyim. Bu dünyada da öbür dünyada da.